Evet, herkese selam. Ben Berk ADSIZ. Ee, iki bin on dokuz Yükseköğretim Kurumları Sınavında eşit ağırlık puan türünde beş yüz altmış birinci olarak Bilkent Üniversitesi Ekonomi Bölümüne yerleştim. Bu kanalda, e, iki bin yirmi bir yılında sınava girecek, Yükseköğretim Kurumları sınavına girecek öğrencilere kendi deneyimlerimden çıkardığım sonuçları, Bilkent Üniversitesi'ne ve Bilkent Hazırlık İngilizce ile ilgili videolar çekiyorum ve çekmeyi planlıyorum. Bugünkü videomda ise e, iki bin yirmi bir tayfa için Yükseköğretim Kurumları sınavına girecekler için, e, ders ders, her dersten kolaydan zora doğru kaynak önerileri vereceğim. Dilerseniz videoya geçelim. Evet, e, şimdi ara sıra burada kopyalarımdan, notlarımdan, e, kopya çekebilirim. Çünkü hepsi akılda kalmıyor. Öncelikli olarak Türkçeden başlamak istiyorum. Türkçe'de ben üç adet, yok dört adet kaynak çözdüm fakat üçünü çok beğendim. Yani gerçekten Türkçenin temel yapısına uyuyordu. Bu arada burada vereceğim kaynaklar yalnız, yalnızca soru bankası açısından denemelerle ilgili daha ileriki zamanlarda videolar çekmeyi planlıyorum. Burada paylaşacağım bilgiler soru bankaları açısından. İlk olarak kolaydan zora gitmem gerekirse Karekök yayınlarını, e, kendi listelediğim liste içerisinde sona sıraya koyuyorum ve Karekök gerçekten Türkçe bakımından T Y T adına çözülmesi gereken bir kaynak. İkinci olarak Sarmal. Sarmal yayınlarının Türkçe T Y T soru bankası gerçekten çok güzeldi. Gerek dil bilgisi gerek paragraf açısından çok bilgilendiriciydi. Üçüncü olarak da Limit yayınlarının T Y T Türkçesi. Limit'in tamamını bitirmedim. Fakat, e, gerçekten çözdüğüm kısımları faydalı bir şekilde, e, bana yarar sağladı sınavda. Özellikle dil bilgisi açısından. Ekstra olarak paragraf açısından da herkesin mutlaka bildiği, belki de çözdüğü bir kitap vardı. Paragraf Hız diye. Onu ben de çözmüştüm. Fakat bu az önce bahsettiğim üç yayın, Karekök, Sarmal ve Limit'in de içinde bulunduğu paragrafları çözerseniz paragraf açısından sıkıntınız kalmayacağını düşünüyorum. İkinci olarak, e, Türkçe ile ilişkili bir ders olan edebiyattan bahsetmek istiyorum. Edebiyatta da yine dört ya da beş tane kaynak çözmüştüm soru bankası açısından. Fakat en beğendiğim üçü kolaylıktan zora doğru ba-, e, sıraladığım zaman Karekök ilk sırada yer alıyor. İkinci sırada Limit Yayınları, üçüncü sırada ise Altın Anahtar Yayınları. Şimdi Altın Anahtar'ı belki duymamış olabilirsiniz ama Karekök ve Limit'i çözüp belirli bir noktaya çıktıysanız, yani, e, yirmi dört soru üzerinden yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yani o civarda geziyorsanız Altın Anahtar artık o alanda master yapmanızı sağlar, yani uzmanlaşmanızı sağlar. O yüzden eğer edebiyatta yüksek hedefleriniz varsa en son olarak Altın Anahtar yayınlarını çözmenizi öneririm.
Tarih açısından da iki tane kaynak vereceğim. Ben Karekök Yayınları'nın T Y T A Y T tarih kitabı vardı ve çok güzeldi. Sadece aslında onu çözdüm. Çok faydalıydı. Herkese tavsiye ediyorum. T Y T A Y T yayınları, T Y T A Y T e, soru bankası Karekök Yayınları'nın. E, ve son olarak sizin için bir araştırma yaptım ve içeriğine baktım. Gidip üç dört beşin de e, tarih kitabı çıkmış. O da gerçekten çok güzel. Onu da tavsiye ederim. Coğrafya açısından iki kitap çözdüm. İkisi de çok güzeldi. İlki Esen Yayınları'nın Coğrafya, T Y T ve A Y T Soru Bankası. A Y T adına belirli bir soru bankası çözmedim. Fakat Esen'inkini almıştım ve ara sıra e, kendimi zor kendimi karşısında e, zor gördüğüm konularda çözmeye çalışıyordum. Son olarak da Sarmal Yayınları, Coğrafya Soru Bankası, T Y T ve A Y T'si de gerçekten gayet güzeldi. Fizik açısından T Y T'de Palme'yi çözdüm ben bir tek. Zaten aslında şöyle üçünü bir arada verebilirim. Fizik, kimya ve biyoloji e, bir eşit ağırlık öğrencisinin e, çözebileceği yayınlar üçünde de Palme. Ek olarak fizikte Esen ve biyolojide Paraf olabilir. E, bu kitaplar eşit ağırlık öğrencilerin çözebileceği kitaplar. Aslında ben iki bin on sekiz Yükseköğretim Kurumları sınavına dört yıl boyunca eşit ağır, e, sayısal olarak hazırlandığım için e, fizik, kimya, biyoloji konularına da hakimim. Eğer A Y T konusunda da çözmek isteyen arkadaşlar varsa, sayısal arkadaşlar, yine Palme'yi de gönül rahatlığıyla önerebilirim. Ve gelelim en önemli kısmına, matematik ve geometriye. Şimdi matematikte en az altı yedi kaynak çözmüşümdür. Fakat ben en beğendiğim üç yayını bahsedeceğim size. Kolaydan zora doğru vermeyeceğim burada çünkü bir kolaylık zorluk ölçütü burada tam olarak bence karşımıza çıkamaz. İlki Metin Yayınları. Belki çok kişi duymamış olabilir ama Metin Yayınları gerçekten adından çokça söz edilmese de e, diğer piyasada çok bildiğimiz kitapların yanında yer alması gereken bir kitap. İkincisi herkesin tahmin edebileceği gibi üç dört beş yayınları. Bu da daha çok sınava hazırlanmaya yeni başlayan kişilere yönelik bir kitap olduğunu düşünüyorum. Üçüncü olarak Karekök Yayınları. Karekök'te yine bildiğimiz gibi eski soru tarzlarını barındıran ama konunun özünü anlamanızı sağlayacak soru tiplerini içeren bir yayın. Dördüncü olarak e, Tam Mat Yayınları. Yine bunu da duymamış olabilirsiniz. Fakat Altın Matematik adı altında soru bankaları mevcut ve gerçekten güzel kitaplar. Son olarak da herkesin tahmin edebileceği gibi artık matematik alanında e, konu eksiği kalmamış ve gerçekten matematik alanında kendisini geliştirmek isteyenlerin çözebileceği kitap olan Acil Matematik. Acil Matematik'in ben soru bankalarını çözmemiştim. Almıştım ama çözmemiştim. Boşa giden kitaplarımdan. Ama bütün piyasadaki denemelerini çözmüştüm. Yani ilk on iki soru, ilk on altı soru, bu tarz şeyleri var. Mutlaka biliyorsunuzdur. Limiti, türevi, integrali aynı bu şekilde çözmüştüm. A Y T adına yine limit, türev, integralin bu sene olacağını varsayarak söylüyorum. Apotemi'nin bütün e, fasikülleri çözülebilir. Gerçekten harikaydı. Limit, türev, integral, trigonometri fonksiyonları çözülebilir Apotemi yayınlarının.
Ve son olarak geometri açısından da dört adet kitap söyleyeceğim. İlki T Y T A Y T adına çözdüğüm Karekök. Bu mezun senemden önce çözmüştüm fakat mezun senesinde de yine bir kere daha çözmüştüm. Çünkü gerçekten yeni nesil sorular barındırmasa da geometrinin temelini size katıyor ve öğretiyor. İkinci olarak Fen Bilimleri Yayınları. Bu da gerçekten çok duyulmamış bir yayın olabilir ama bu da gerçekten Karekök'ün ardından size işin temelini öğretiyor. Ve son olarak da tabii ki Acil Geometri. Acil Geometri'de artık siz geometri adına e, kolay kolay kısımları, kolay kısımdan e, kastım ne demek? Şekilsiz böyle artık Ö S Y M'nin yakın zamanda sormaya çalışmadığı türden soruları gördükten sonra, konuyu kavradıktan sonra acil matematikle, acil geometri kısmıyla gerçekten e, Ö S Y M'ye yakın bir soru stili yakaladıkları için geliştirebilirsiniz kendinizi. Ben özellikle acil geometrinin on beş T Y T, on beş A Y T geometri denemlerine bayılmıştım. Ya, sınavda da e, geometri kısmında full yapmamı sağlamıştı. Gerçekten çok güzeldi. Onu tavsiye ediyorum. Acil geometrinin on beş T Y T, on beş A Y T denemleri. Bugün söylemek isteyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda bahsedeceğim şeyler ise ders ders nasıl çalıştığım, yani mesela matematik konusunda nasıl bir çalışma yöntemi izlediğim, Türkçe konusunda, edebiyat konusunda. Bilkent Üniversitesi ile ilgili videolar çekeceğim. Sınav sonrası, sınav sonucunun açıklanması sonrasında tercih dönemine yaklaştığımız zaman. E, yine bölüm tanıtımları yapmayı düşünüyorum arkadaşlarımla birlikte ve Bilkent Hazırlık İngilizce ile ilgili tercih döneminde e, videolar çekmeyi düşünüyorum. Bu sınav, bu videoda deneme konusunda herhangi bir şey söylemedim fakat şu anda T Y T konusunda bayağı bir yol almış arkadaşlar üç dört beşin T Y T denemelerini çözebilir. Gerçekten faydalıydı. Ee, yine sene içerisinde zaman buldukça çeşitli deneme ve kaynak önerileri videolarına devam etmeyi düşünüyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi videolara ilgili ve meraklıysanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.